Selam dostlar. Bugün sizlere Almanya'daki ehliyet sürecimden şöyle kısa kısa bahsetmek istiyorum. Anlatacak olduklarım kendi bölgemde yaşadığım, bulunduğum şehirde tecrübelerimi size aktarıyor olacağım. Türkiye'de kullandığımız ehliyet Almanya'da sadece altı ay geçerli. Yani bu ne demek? Buraya geldik, ilk altı ay boyunca Türk ehliyetimizle beraber istediğimiz gibi Avrupa içerisinde serbest bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Fakat altıncı ay geçtikten sonra artık Türk ehliyetimiz maalesef burada geçersiz ve yeniden bir sınava girmemiz ve sıfırdan bir ehliyet almamız gerekiyor. Öncesinden bir Türk ehliyetimiz olduğu için bu ehliyetin bir çevirisini yapmamız gerekiyor. Çevirisini yaptırmamız gerekiyor yeminli tercümanlardan. Bunun bize ne gibi artısı oluyor? Videonun ilerleyen kısımlarında size bundan biraz detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi ben öncelikle e, bu süreçte ne yaptım? Öncelikle bir ehliyet kursuna kayıt olmamız gerekiyor. Ehliyet kursuna kayıt olurken ben bulunduğum şehirde yaklaşık dört tane e, sürücü kursuyla beraber tanışma şansım oldu. Onlarla bir e, görüşme şansımız oldu. Hani amacım bana eğitim verecek olan kişiyle beraber veya süreçte bize yardımcı olmalarını isteyeceğimiz için, çünkü sıfırdan bir ehliyet alıyoruz aslında baktığımız zaman burada. Yani insanların biraz tavrından, onlardan alacak olduğumuz olumlu bir enerjiden, öğretmenlerle tanışmamız, böyle bir şey istedik ve o yüzden dört tane sürücü kursu gezdik ve bir tanesinde karar kıldık. Hani oradaki insanların biraz daha güler yüzlü olması, biraz daha kendilerini bilgili gibi hissetmemiz bizim onlarla çalışmamızı destekledi diyebilirim. Ve ehliyet kursuna doksan euro karşılığında bir kayıt oluşturduk. Tabii bu bahsettiğim rakam iki bin yirmi üç Kasım ayında. iki bin yirmi üç Kasım ayında ehliyet kursuna başvurdum ve şu anda ben bu videoyu iki bin yirmi dört Ocak ayında çekiyorum. Bilginiz olsun lütfen. Bu süreçten de bahsedeceğim aynı zamanda. iki bin yirmi üç Kasım ayında ehliyet kursuna başvuru yaptıktan sonra bize belli başlı bir evrak listesi verdiler ve içerisinde yapmamız gerekenleri bize aktardılar. Öncelikle bir ilk yardım kursuna gidip orada bir günlük sürecek bir eğitim almam gerekiyordu. Ee, yine bulunduğum şehirde internette bunu araştırıp baktığım zaman e, bunları özel kurumlar yapıyorlar ve sekiz saat süren bir eğitim sürecinden geçiyorsunuz. Ben bir tanesiyle beraber internetten online olarak onlara başvuru yaptım. E, eğitim yeri, ücreti vesaire bunların hepsini açıklamışlar çok güzel bir şekilde. Online olarak başvuru yaptıktan sonra direkt gittim, eğitimimi aldım ve eğitim bittikten sonra hemen anında benim sertifikamı verdiler ve o ilk yardım kursunu tamamlamış oldum. Şimdi ya burada akıllara takılan en büyük soru şu oluyor. Almanca bilmeden bu kursa katılabilir miyim? İşte bazı eğitmenler var, İngilizce anlatıyorlar. Çok çok büyük çoğunluğu Almanca anlatıyor. Ve ben A bir seviye <laughs> Almancamla beraber full Almanca olan bir öğretmenden eğitim aldım ve grup dersi içerisindeydi. E, yazarak görsellerle beraber desteklediği için hani e, yine biraz da olsun anlayabiliyordum kendisini. Zaten bunun öncesinde de bir e, ilk yardım geçmişimiz olduğu için hem yaptığım meslekten dolayı hem de ehliyette zaten Türkiye'deyken de belli başlı bir ilk yardım kursu alıyorduk. Ama burada sekiz saatlik ve gün boyu ve grup içerisinde bir eğitim olduğu için hem uygulamalı hem görseller hem sözlü hem yazılı Birçok şekilde öğretmeye çalıştılar ve çok da güzel e, anladığımı <laughs> fark ettim bu arada. Ve bu ilk yardım kursuna e, benim gittiğim kursa ben otuz euro gibi ücret ödedim. E, oradan sertifikamı aldım ve sonrasında sürücü kursunun bize vermiş olduğu e, evraklarda bir göz testinden geçmemiz gerekiyor. Ben bunu şehir merkezindeki bir gözlükçüden yaptırdım. Dediğimiz güneş gözlüğü ve numaralı dereceli gözlük satan optikler. Gittik ve dedim ki hani ehliyet kursu için bir göz testine ihtiyacım var. Bunu yapıyor musunuz? Yapıyoruz dediler. Beni bir odaya aldılar. Oda içerisinde normal e, göz doktorlarımızın yaptığı gibi e, bir tane cihaz vardı. Cihaza işte gözlerimi oturtturdu. Karşıdan işte birkaç tane e, hani harf gösterdi, sayı gösterdi, yön gösterdi. Ve bunları bana sağ mı, sol mu, yukarı mı, aşağı mı veya harf işte kapalı mı, açık mı, işte görüyor musun, görmüyor musun gibi bir takım sorular sordu ve bundan bu şekilde geçtim ve hemen anında orada bir tane form doldurdu bana. Sağ göz için, sol göz için bir şeylerini belirtti ve oradan da sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde atlattım, geçtim. Peki bu noktada Almancam, Almanca bilmem gerekiyor mu? Evet, aslında biraz olsun gerekiyor. Çünkü e, gittiğim optikçideki e, hanımefendi İngilizce biliyordu ama ben yine e, bildiğim kadarıyla Almanca olarak cevap vermeyi tercih ettim. Hani bir ile on arasındaki sayılar, sağ sol, yukarı aşağı. Bunlar Almancası çok basit şeyler bu arada. Ee, biraz yavaş oldu, yavaş oldu ama oldu mu oldu, evet. Bir sorun sıkıntı yaşamadan göz testinden de geçtim. Şimdi ilk yardım kursundaki almış olduğum sertifika, göz testim artı sürücü kursunda yapmış olduğum sözleşme. Bu üç tane evrağı aldım. Tabii ki yanında e, pasaportum, kimliğim. Bunlarla beraber buradaki bir belediye binasına gittim. Orada bana bir bize danışmanlık veren bir firmadaki e, danışmanımız bize konuda yardımcı oldu. Bizim için önden bir randevu aldı ve randevu gününde ben bu üç evrakla beraber gittim. Tabii bir de eski ehliyetim. Türk ehliyetim. Oraya bir başvuruda bulunmamız gerekiyor. Ehliyetimi o belediyeye teslim etmem gerekti. Şu anda benim Türk ehliyetim yok. Ehliyetim Almanya'da, yani şu an bulunduğum eyaletteki e, belediye binasında bulunuyor. Ve oraya bir başvuru yaptık. Başvurunun sebebi ise şuydu. Sınava girmemde herhangi bir yasal olarak sorun, sıkın, sakınca var mı? Ve evraklarım doğruluğu teyit ediliyor mu gibisinden böyle şeyleri kontrol edildiği ve eski ehliyetimin alındığı bir görüşmeydi. Oraya bu evrakları teslim ettikten sonra bir de oraya bir ücret yatırmamız gerekti. Bu ücret de kırk dokuz euro bilmem kaç sentte, ben elli euro olarak elli euro gibi düşünebilirsiniz. O başvuruyu yaptıktan sonra bana bir tane kağıt verdiler ve dediler ki yaklaşık dört hafta içerisinde sana bir mektup gelecek ve bu mektupta sınava girebilirsin veya giremezsin diyecekler diye dediler. <laughs> Cümleyi tam kuramadım, kusura bakmayın.
Yaklaşık üçüncü haftanın sonunda postayla beraber mektubu aldım ve mektupta sınava girmemiz, girmemde herhangi bir sorun, sakınca yoktur gibisinden bir ibare vardı. Ve ben o evrağı alarak doğru sürücü kursuna gittim ve dedim ki bana mektubum geldi, artık sınav için e, başvuru kaydımı oluşturabiliriz. Gittiğimde e, sınav tarihlerini, sınav tarihi buldum ve oraya ben direkt kayıt oluşturdum. Ve sürücü kursu bana dedi ki bizden kitap ister misin? Eğitim ister misin? Veya app, yani application ister misin? Ben dedim ki hayır, bunları istemiyorum. Ee, dışarıdan kendim bulacak olduğum üçüncü parti bir uygulamayla beraber direkt App Store'dan veya Google Play Store'dan indirebilecek olduğumuz belli başlı uygulamalar var. Size o kullandığım uygulamanın ismini de aşağı tarafa yazarım. Dedi ki ben bunları istemiyorum çünkü e, sürücü kursunda sürücü kursu bunları temin ettiğinde ki ver, e, karşıma çıkan ücretler benim için yüksek geldi ve ben, ve ben bunu tercih etmedim. Gittim direkt App Store'dan bir tane uygulama indirdim. Uygulama üzerinden çalıştım ve gerçekten de sınava girdiğimde karşıma o sorular çıktı. Sınav tarihi geldi. Ee, sınava giriş yaptım ve tek seferde direkt sınavı geçtim. Sınavda şu şekilde oluyor. DEKRA diye bir kurum var ve bu kurum e, teorik sınavları bunlar yapıyorlar. Direkt e, ben saat onda e, oraya, yani sa- sabah saat onda randevumu oluşturdum sınava girecek şekilde. Ve gittiğimde <laughs> saat dokuz çeyrekti. Sınav süresinde daha kırk beş dakika vardı. Ve dedim ki en azından bekleme salonunda bekleyeyim. Orada beklerken ya bir tane birisinden yardım istedim. Dedim hani ben geldim ama doğru yerde miyim gibisinden. Dedi ki sınavın saat kaçta dedim. Saat onda. Dedi ki o kadar fazla beklemene gerek yok. Kapıda yeşil ışığı gördüğün zaman içeri girebilirsin. Yeşil ışık yanmıyorsa içeri girme dediler. İyi tamam dedim. Baktım bir tane yeşil ışık yandı. Daldım içeriye. Ya dedim benim işte e, randevum vardı. Sınava girecektim. Direkt evrağımı istedi. Evraklarımı verdim. Ve direkt sınava giriş yaptım. Hani saat onda olan sınava ben saat dokuz buçuk gibi bir saate girdim. Yarım saat öncesinden girdim ve normal bildiğiniz tablet üzerinden e, sorulara cevap veriyorsunuz. Tabii ben girerken bir de A ve B sınıf için, yani hem motosiklet hem de e, araba, otomobil ehliyeti için ben e, teorik sınava girdim. O yüzden e, sorularım biraz daha fazlaydı. Ama sorun sıkıntı olmadan tabii bu sınavdan geçtim. Şimdi geldik burada dananın kuyruğu koptuğu yere. Ben teorik sınavdan geçtim. Ve e, ertesi hafta direkt nereye gittim? Sürücü kursuma gittim. Dedim ki ben teorik sınavdan geçtim. E, pratik sınava girmek istiyorum ve sizden bir veya iki tane ders istiyorum öğretmenimizden. E, araç kullanmayı zaten biliyorum. Kullanmış olduğum aplikasyonda da trafik kurallarına dair çok şey öğrendi, öğrendim. Zaten geldiğimiz ilk altı ay boyunca e, burada Almanya'da araç kiralamıştık. Bu araçla beraber Avrupa içerisinde bayağı bir dolaştık. Aynı zamanda sonrasında bir, başka bir araç kiraladık eşimle beraber. beş bin küsür kilometre falan bir şey İtalya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avrupa içerisinde gezdik ettik. Yani Almanya içerisinde de altı ay boyunca aktif araç kullandım.
Sadece bir tane cezam var. Ondan da bahsederim. Bu şekilde geçtiğimiz için çok fazla eğitim alma, eğitim tabii ki her zaman faydalı fakat ben hani çok fazla ücret ödememek adına ve bu ehliyet işini minim, minimum masrafla beraber, e, maliyetle beraber kapatmaya çalıştığım için dedik yani bir veya iki tane ders alalım. Sürücü kursuna gittim. Sürücü kursuna gittim. Bu arada dün gittim. E, şu anda yirmi altı Ocak. yirmi beş Ocak'ta ben sürücü kursuna gittim. Ve bana dediler ki Mart ayına kadar bütün eğitmenlerimiz dolu. Mart ayının başında, evet, bir Mart'ta, iki Mart'ta, üç Mart'ta fark etmez. Mart ayının başında bize gelin ve size uygulamalı ders, uygulamalı ders için randevu oluşturalım. Ya Ocak'tayız. Tamam, Ocak bitti. Şubat, Mart. Yani yaklaşık bir ay kadar, hatta bir ay, bir ay bir hafta kadar şu anda bekleme süresi, süreci içerisindeyim. Bekliyoruz bakalım. Uygulama sınavına girince de e, kalan kısımla alakalı e, uygulama sınavında neler yaptık, eğitimler, eğitimlerde nelerden bahsetti gibi size bu konulardan da bahsedeceğim. Bu ehliyet sürecinin birinci videosu olsun. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz sorular varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.